Saat akşamın dördüydü. Aslında saatin bunu dert ettiği yoktur. Birden on ikiye kadar gider, gerisi insanların kuruntusudur. Jose Saramago'nun Körlük romanı sadece gözlerin değil, kalplerin de nasıl körleşebileceğini yüzümüze çarpıyor. Bir anda tüm şehri saran beyaz körlük aslında insanlığın en çıplak halini ortaya çıkarıyor. Kimi vahşileşiyor, kimi ise insan kalabilmek için direniyor. Okur, satırların arasında şunu sorgulamaya başlıyor. Ben gerçekten görüyor muyum, yoksa sadece bakıyor muyum? Çünkü körlük sadece gözleri değil, vicdanı da etkileyen bir hastalık. Romanın en unutulmaz yanı ise görebilen tek kadının varlığı. Onun gözleri sadece görmüyor, aynı zamanda insanlığın yükünü taşıyor. Bu kitap, okuyanı hem kendi hayatıyla yüzleştiriyor hem de büyük bir korkuyu hatırlatıyor. Gerçek felaket, gözlerin kapanması değil, kalplerin körleşmesi. Saat